Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidil murselin Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Tebareke ve Teala kılmış olduğumuz Cuma namazını ve cenaze namazını fazl-ı kereminle kabule karin eylesin. Amin. Meyit ve merhum ve mağfur Molla Sıdkı Efendi hocamıza garkay gark rahmet eylesin, kabrini nur eylesin, derecesini âli eylesin. Amin. Kıymetli hazırun, biz Allah için Hacı Sâlih Efendi Hazretlerimize çok büyük bir muhabbet besledik. Onu Allah için sevdik. Şefaatine nail olmak için, himmetine dahil olmak için ziyaretlerini yapmaya çalıştık. Tabii ki o büyüklerin kıymetini anlayamadık. Hala da anlamış değiliz. Bu muhabbetler, bu sevgiler, Allah için olan sevgiler, efdalül a'mal, el-hubbu lillah, el-buğdu lillah. Allah için sevmek, Allah'ın dostlarını Allah için buğz etmek, Allah'ın düşmanlarına amellerin en faziletlisidir. Onun için sıla-i rahime, akrabalık bağlarına, akrabalık ilişkilerine, maddi menfaatlere hiçbir ihtiyaç duymaksızın, sırf Allah dostu oldukları için, veli kullar oldukları için, Mevla Teala'yı çok sevip ibadet ettikleri için bütün Müslümanlar onları sevmiştir. Molla Sıdkı Efendi de bizim de hüsnü şehadetimiz ve hüsnü zannımızla Hacı Efe Hazretlerimize çok hizmet etmiştir. Sadakat göstermiştir. Hüsnü hal izhar etmiştir. Ve dünya kelamından uzak durmuş, mücadeleden uzak durmuş, huzur üzere edebe riayetle Efe Hazretlerimizin hizmetinde bulunmuştur. Rabbim hizmetlerini kabul eylesin. Amin. Bundan dolayı biz de kendisine dua edelim. Allah-u Teala Molla Sıdkı Efendi hocamızı Hacı Efemizden makamına tebaiyet tarikiyle, tufeyliyet tarikiyle ayet-i kerimede buyurulduğu üzere estaizu billah vellezîne âmenû vettebatum zürriyetuhum biiman elhaknâ bihim zürriyetehum ve mâ eletnâhum min amelihim min şey. İman edenler, yüksek derecelere ulaşanlar var. Bir de orta derecede kalanlar var. Bir de aşağı derecede kalanlar var. Onların zürriyetleri Çocukları, torunları, sıhhiyet sahipleri, onlardan her kim sadece iman ile tabi olsa bile, amelleri onlara yetişmese bile, elhaknâ bihim zürriyetehum, biz cennete girdikleri vakitte 6666 derece cennette var. Adedü derecil cenneti bi adedi ayil Kur'an. Kur'an ayetleri sayısınca dereceler var. Ma beynet dereceteyn ke ma beynes semâ vel ard. Her iki derece arası gökle yer kadar 500 senelik mesafede. Bu derecelerde en üste çıkanlar ama zürriyetleri, çocuk çolukları, akrabası alt derecede kalanlar var ya, biz yukarıdakileri aşağı indirmiyoruz, aşağıdakileri yukarı çıkarıyoruz Mevla buyuruyor. Niçin? Hakikatte onlar kadar amel edemeseler de madem ki imanını kurtardılar ve cennete girdiler, kendi ailelerinde en üstün kim var? En yüksek derecede kim var? Onları onlara ilhak ederiz. Onların da amellerinden bir şey eksik ve noksan etmeyiz. Yani senin oğlunu, kızını cennette senin derecene çıkaracağım ama sen 100 derecedesin, o 10 derecede. Madem öyle biraz da sana tenzilat yapalım, sen de 70'e indirelim de bari ortada buluşalım. Yapmam Allah buyuruyor. Bana yakışmaz, şanıma yakışmaz buyuruyor. Kerem sahibiyim, onun için aşağıdakileri yukarıdakilere ilhak edeceğiz buyuruluyor. Bu itibarla Rabbimiz Molla Sıdkı Efendi'yi de Hacı Efendimiz Hazretlerine tufeyliyet tarikı ile onun makamında buluştursun, haşru cem eylesin. Amin. Şimdi en büyük mesele Allah için sevmek dedik. Allah için Allah'ın dostlarını sevenler dünyada ahirette mahrum olmayacaklar. Bu yüce velinin beldesindeyiz, kariyesindeyiz, köyündeyiz. Sizler bahtiyar insanlarsınız. Ziyaret imkanları çok buluyorsunuz. Bu mübarek veli Allah dostu kutuplardan bir zat idi. Sınırları okuyordu. Vatanın, memleketin muhafazası için bütün ümmete faydalı oluyordu. Büyük tasarruf sahibi bir veliydi. Biz buna şahitlik ederiz. Bu mübarek zatın manevi civarında bulunmak hasebiyle maddi hem aynı zamanda bedeni ve maddi ve cismi ve manevi huzurunda bulunmak hasebiyle Rabbim şu mübarek cuma günde cümlemizi kabul saatine, musadefeye muvaffak eylesin.
Hayırlı muratlarımızı ihsan eylesin. Umduklarımıza nail eylesin. Şerlerden emin eylesin. Vatanımızı ve İslam vatanlarını iç savaştan, dış savaştan ve zelzele ve afat sema ve afat aradiyeden bu büyüklerin dualarıyla bunların hayatlarında Üstadımız Hacı Mahmud Efendi Hazretleri Kaddesallahu sirruhu Yüce Gavsımızın hayatında nasıl bu büyüklerin bereketiyle muhafaza buyurduğu gibi onlardan sonra da onların yerine gelen geçen manevi makamlarını bilemeyiz. Dünyada mutlaka ve Evliyaullah devam ediyor. Onların da hürmetiyle bizleri hıfz-ı emanıyla muhafaza eylesin. Amin. Molla Sıdkı Efendi hakkında ben hüsnü şehadet ediyorum bildiğim kadarıyla. Ve lâ üzekki alallâhi ahadâ. Allah'a karşı kimseyi temize çıkaramayız. Hadis-i şerif bize böyle emrediyor. Ama Müslümanların birbirine şahitlikleri muteberdir. Entüm şühedâullah fil ard. Siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Bir cenaze geçerken sordu. Siz bunun hakkında ne söylüyorsunuz? Sahabe-i kiram dediler, iyi biliriz ya Resulallah dediler. Sonra bir cenaze daha geçti. Onda da sordu. Siz bunun hakkında ne biliyorsunuz, ne söylüyorsunuz? Kötü biliriz ya Resulallah dediler. Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, vecebet, vecebet. Vacip oldu, vacip oldu. Yani kesinleşti karar. Dediler ya Resulallah ne kesinleşti? İkisine de aynı tabir buyurdunuz. Buyurdu ki men esneytüm lehu hayran vecebet lehul cenne. Hayırla yad ettiğiniz, iyi biliriz diye şahitlik ettiğinize cennete girmek vacip oldu, kesinleşti. Ve men esneytüm lehu şerran vecebet lehun nâru. Kimin hakkında kötü biliriz dediniz, onun hakkında da cehenneme girmek vacip oldu, kesinleşti. Entüm şühedâullah fil ard. Üç kere tekrar buyurdu. Siz yeryüzünde Allah'ın şahitlerisiniz. Onun için ayet-i kerimede ve kedâlike cealnâkum ümmeten vesatan litekûnû şühedâ alen-nâs. İnsanlara şahitlik yapacaksınız ahirette birbirinize. Onun için sizi hayırlı ve adaletli bir ümmet olarak halk eyledik. Mevla buyuruyor. Bu itibarla Rabbimiz Tebareke ve Teala Müslümanların birbirini tanıyanların dört tane yakın komşusu vefat ettiği zaman bir Müslüman en yakın komşularından dört kişi iyi biliriz, iyi bildiğine şahitlik ederse Rabbim onu cennete göndereceğini vaat ediyor. Bazı kere de o adam kötü de olabilir. Ve lakin Müslümanlar ona iyi biliyoruz diye şahitlik ederlerse Mevla Teala o kuluna buyuruyor ki aslında ben seni çok iyi bilmiyorum. Bozuk amellerini de biliyorum. Ama Yestahi en yuazzibe abdehu yevmel kıyameti beyne ihvanihi. Bu Müslüman kardeşlerin, bu komşuların, cami cemaatleri vesaire senin hakkında iyi şahitlik etti. Şimdi ben seni cehenneme yollayabilirim. Yollarsam kullarım şaşacak, şaşıracak. Vay bu adam ne bozuk çıktı diye senin hakkında zanları zaten değişecek. Ben de senin imanına bağışladım. Bu Müslüman kardeşlerin şahitliğine bağışladım. Onlara söylemiyor, onlara duyurmuyor. Ama özel kuluna söylüyor. Teke tek muhataplık var ahirette. Hadi onlara bağışladım, seni affeyledim. Gir onlarla beraber cennete buyuracaktır. Onun için Allah yolunda eksiru minel ihvan fi'd-din. Din yolunda kardeşleri çoğaltın. İlim yolunda, zikir yolunda, zikir meclislerinde, salih amellerde insanları yaptıklarınıza şahit edin. Hayırlı ameller yapın. Şahitleri çoğaltalım. Şahitleri çoğaltırsak Allah bizi azap edecekken ben diyor haya ederim diyor. Şimdi kardeşlerini gönlü kırılacak, iyi bildik dedikleri boşa çıkacak. Ben onlara şahitlik yetkisi verdim Allah buyuruyor. Celle Celaluhu. Rabbim hepimiz hakkında hayırlı şahitleri çoğaltmayı nasip eylesin. Amin. Ve yarın ahirette aleyhimize şahitlik yapacak biri bırakmasın. Amin. Amin. Molla Sıdkı Efendi'yi hali hayatında, sıhhati bedeninde tanıyan bilenler, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerine mümin, muvahhid, musalli, namaz ehli, zikir ehli, ibadet ehli, teheccüd ehli olduğuna dair benim bazı şahitliklerim vardır. Takva sahibi, haramlardan sakınan bir insan olduğuna dair ben Allah için şahitlik ediyorum. Sizler de bu sıfatlara sahip olduğuna şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Şahitlik eder misiniz? Ederiz. Yarın ahirette ve yevmekumul eşhad, şahitler mahşere dikildiği günde, Mevla birbirine bizi şahit ettiği günde, bu şehadetinizden tekrar sual edildiğinizde, bu şahitliğinizde huzuru Mevla'da tekrar eder misiniz? Ederiz. Dünya ve ahirete müteallik hak hukuk mutlaka olmuş olabilir. Bu nedenle sizden bir helallik istiyor. Molla Sıdkı Efendi ahiretteki ilk merhalesine, menziline, kabrine indirilmeden evvel şu anda sizden helallik istiyor. Dünya ve ahirete müteallik cümle haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Razı mısınız andan? Razıyız. Allahu Teala sizden, bizden ve Molla Sıdkı Efendi kulundan razı olsun. Amin. Ve onu razı eylesin. Amin. Radıyallahu anhum ve raduan buyurduğu bahtiyar kullarına ilhak eylesin. Amin. Amin. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab.
Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbil kerîm kullu nefsin zâikatul mevt sümme ileynâ turcaun. Vessalâtu vesselamu alâ seyyidinâ Muhammedin illezî nezele fî şânihi inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Ve alâ âlihi ve ashâbihillezîne izâ asâbethum musîbetun kâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râci'ûn. Ulâike aleyhim salavatun min rabbihim ve rahmeh ve ulâike humul muhtedûn. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Hayyu Ya Kayyum. Sübhaneke la ilahe illa ente ya Hannan ya Mennan ya Bedi'as semavati vel ardı ya zel celali vel ikram. Ya zel celali vel ikram, ya zel celali vel ikram. Ya Rab sen fazl-ı kereminle Molla Sıdkı kulunu affeyle, mağfiret eyle. Seyyiatını hasenata tahvil eyle. Ya Rabbi kabir istirahatini yevmen fe yevmen müzdad eyle. Münker nekiri ahsen surette irsal eyle. Suallerinin cevabına muktedir eyle. Kabrin darlatmasından, sıkmasından, zaykasından, zagdasından muhafaza eyle. Kurban olduğum sana Allah'ım, salih amellerini kabrinde kendisi enis ve yoldaş eyle. Zikirlerini, kıraatlerini, tilavetlerini, hatemat şerifelerini, evrad ve ezkarını, tarikat derslerini ve Hacı Efendimiz'e yaptığı hizmetlerini, Hacı Efendi Hazretlerimize intisabını, ona dair ondan aldığı bütün manevi hallerini kendisine kabirde enis ve yoldaş eyle ya Rabbi. Sen fazlu kereminle ya Rabbel alemin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gösterilerek ma tekul fi hakkâder racül, bu adam hakkında ne diyorsun diye melekler sorduğu vakitte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin suret-i şerifesi zahir olduğu vakitte o benim nebiyimdir, Resulümdür, Muhammed Mustafa'mdır sallallahu aleyhi ve sellem diyebilmesini hoş bir şekilde, tatlı bir şekilde hiç sıkışmadan bu şahitliği getirebilmesini nasip eyle.
Amin.
Sen fazl-ı kereminle ya Rabbel alemin kabrinden mahşere çıkarken zikrederek yevme yed'ûkum fetestecibûne bihamdî sübhanallah bihamdî diyerek çıkabilmesini nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi mahşerde 50.000 sene güneş tavan boyu yaklaştığında o darlıkta Hacı Efendimizle beraber, dostlarınla beraber, sevdiği senin dostlarınla beraber Livaül Hamd ismiyle müsemma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sancağı şerifi altında haşr olmasını nasip eyle.
Amin.
Bizleri de o sancak altında haşreyle.
Amin.
Dostlarınla haşreyle.
Amin.
Ya Rabbi mizanda sağ tarafını, sağ tarafın kefesini teskil edecek salih ameller nasip eyle.
Amin.
Ve Ya Rabbi Defteri amali salinden almak müyesser eyle. Ve sırat-ı berk-i hatıf gibi geçip geçtiğini bilmeyen zümreye ilhak eyle. Ve ya Rabbi cennet aliyatına duhul evvelin ile bila hisab ve la sebkı azab, hesapsız azapsız ilk girenlerle beraber ilk 70 bin kişi nasip olacak sahih hadis-i şerifte. Fakat sonra o 70 binin her birine 70 bin bağışlanacak. Burada biz 70 bine ümit edemiyoruz. Çünkü zaten 114 bin sahabe var. Bize nereden bu müjde gelecek? Ama her 70 bine, 70 binin her birine 70 bin bağışlanınca bu sayı 4 milyar 900 milyona kadar çıkıyor. Kurban olduğum sana Allah'ım. Molla Sıdkı Efendi'yi de Allah için sevdik geldik cenazesine burada amin diyenlere de bize de azap yüzü göstermeden ilk girenlere bağışlayarak bizi de cennet-i aliyatına idhal eyle ya Rabbi. Amin diyen dilleri nar cehimden azad eyle. Hacı Efendimiz'e, Hacı Salih Efendi Hazretlerimize ve kıymetli Hacı annemize, İsmail Fakurullah Hoca Efendi Hazretlerine ve Memduh Efendi, Nurullah Efendi, Hacı Efendi'nin bütün ailesine, ehli beytine gargay garg rahmetler eyle, kabirlerini nur eyle, derecelerini âli eyle. Hacı Efendi Hazretlerimize bağışlayarak hepimizi onunla haşru cem eyle. Amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Mevlana Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Molla Sıdkı Efendi'nin ruhu için buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Buyurun bir kelime-i tevhid okuyalım. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesi'ahu ilmullah. Allah, Allah, Allah. Celle şanuke ve celle celaluke ve amme nevaluke ve la ilahe gayruke ya Rabbel alemin. Hediyelerimizi bizden kabul eyle. Başta Hacı Salih Efendi Hazretlerimiz olmak üzere Molla Sıdkı Efendi'ye de hediye eyledik. Ve bu civarda metfun olan cümle ulema sulahaya hediye eyledik. Vasıl eyle. Ruhaniyetlerini şu anda haberdar eyle. Amin ya mu'in ya mucibes sailin. İlâ şerefin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve âlihi ve ashabihi ve meşâhina. Kâfe ve lâ rusul. Şeyh Hacı Salih Efendi Hazretleri, Molla Sıdkı Efendi, İsmail Fakurullah Efendi ve men ma'hum fi civarihim. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanel hayyil. Ben biraz tutanım.
Yavaş gidin arkadaşlar.
Yavaş gelin de.
Yavaş yavaş.
Hocam, iyi ki bana haber verdi. Allah senden razı olsun. Salli aleyhi ve sellem.
Ben bir de arkadan tutacağız. Dört taraftan tutma. Bir de bana versin. Bismillah. Sübhanel hayyillezî lâ yemût, sübhanel hayyil lâ yemût, sübhanel hayyillezî.
Hocam.
Biraz toprak verse okuyayım. Biraz toprak ver az. Az az. Selamun hattâ medla'il fecr. Bismillah.